Öncelikle Malabadi'ye hoş geldiniz. Başım gözüm üstüne geldiniz. Eskiden bu köprü yokken bir adam bir kıza aşık olmuş. Kızın adı Fatma, erkeğin ise Badi. Badi gitmiş Ulu Paşa'nın yanına. Diye kalkalım burada bir köprü yapalım. Sevenler birbirine kavuşsunlar, kervanlar ağa gelip gelsinler.
Malabadi dediğin otuz dokuz metre yükseliği var, bir buçuk metre kemeri var, yüz elli metre uzunluğu var, yedi metre dört santim genişliği var. Aynı zamanda iki tane odası var. Bu odalardan da kırk kişi sığınabilir. Eskiden kervanlar kullanılıyordu.
bin yüz kırk yedide yapılmış, sekiz yüz yetmiş dört yaşında. Şimdi İngilizceye geçiyoruz. It is on the Batman Giri forty kilometre. It is Girarteydi one thousand one hundred forty-seven Malabadi Bridge. Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü. Orada başladı bitti şu garibin öyküsü. Şu kaç ki aşiretten bir kıza gönül verdik. O aşk uğruna her gün o köprüye giderdik. Yine de başım gözüm üstüne gezme Malabadi.
Eyvallah, çok teşekkür ettik.
Eyvallah, Bravo.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Kırma.